Arkadaşlar bu kısa videomuzda sizlere kı-, e, üyeliklerle ilgili kısaca bir anlatma yapacağım arkadaşlar. Üyeliklerimiz nasıl çalışıyor, nasıl fiyatlandırmalar nasıl, hemen bu, e, videoda görebilirsiniz. Arkadaşlar katıla bastığımızda zaten kanalımızın ana sayfasında zaten bunu erişebilirsiniz. Burada bir video göreceksiniz. Bu video onun yerine geçecek. Burada bende üyeliği yenile yazıyor da normalde beş T L'lik ilk standart üyeliğimiz var. Ee, burada rütbe rozetleriniz olacak ve kullanabileceğiniz emojileri hemen altta görebiliyorsunuz. Bunları yorumlarda kullanabiliyorsunuz. Burada üyelere canlı sohbetler, e, yorumlara yanıt önceliği, üyelerden bahsetme gibi bir sürü de avantajı var arkadaşlar. Yapmanız gereken oradan seçtikten sonra buradan ödemeyi yapmak ya da faturanıza da yansıtabilirsiniz. Ya da play kodunuzu da kullanabilirsiniz. Hiç de fark etmiyor. Burada opsiyon olarak bunu seçebiliyorsunuz. Biz şimdi satın almayacağız. Biz il-, e, size paketleri tanıtalım. Normal standart on beş T L'lik paket arkadaşlar. Normal on beş T L'lik ayda. on beş liraya çıkartıldı. beş liradan on beş lira normal YouTube yapmış herhalde bu zammı. on beş lira oldu. Ama sizin için uğraşırım beş T L yapmaya. Burada arasında bir güncellerim. Bu da ayrıcalıkları görebilirsiniz. Yani on beş değil pardon. beş, be-, en küçük beş T L. Ultra hayran on beş T L. Diğeri de altmış T L herhalde. Bu durum düzeltiyorum ağzımı hemencik. Ee, en düşük beş T L ile başlıyor. İkinci kademesi on beş. Üçüncü kademesi ise altmış arkadaşlar. Fiyatlandırma bu şekilde işliyor. Ee, bu kadardır. İstediğinizi alabilirsiniz. En düşüğü de alabilirsiniz. Siz, bu size kalmış. Videomuzun yavaşça sonuna geliyoruz arkadaşlar.